Hoş geldiniz Güneş Hanım.
Hoş buldum, teşekkürler. Hiç zahmet etmeyin. Ben kendim giderim müsaadenizle.
Olmaz efendim. Yani müsaadem olmaz değil. Estağfurullah.
Olur olur. Daha önce de kendim gittim, yine kendim giderim. Yani patronlarıma ne derim diye düşünmeyin. Denecek bir şey varsa ben söylerim.
Arabada.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Evet.
Memleketime ilk kez gelmiyorum ya, merak etmeyin. Hay Allah ya.
Ulan garip ha. Ulan garip ha. Hadi bakalım. Hay ben senin yapacağın işe... Kusura bakmayın. Size sövmüşüm gibi oldu ama... tanımadıklarıma sövmem.
Tanıdıklarınıza küfür kıyamet yani.
Yok canım.
Anladım. Yolda heyelan olmuş da yol kapanmış.
Evet.
Ama benim acelem var.
Nereye gideceksiniz ki?
Nazlıköy'e. Ya başka yol yok mu? Benim en geç bir saate orada olmam lazım. Gerçekten.
Yani başka bir yol var ama dağlık. Ya şimdi bu yol kapandıysa diğer bütün yollar da kapanmıştır. Ya 3, 4, belki 5 saat bile sürebilir.
Dağlık yol olmaz.
Çok mu önemli?
Çok.
Bir yol daha var ama karadan değil.
O ne demek?
Tekneyle yarım saate gideriz buradan.
Yok yok asla. Tekneyle hayatta olmaz.
Benim için hava hoş, acelesi olan sensin.
Evet ben ama denize açılamam. Yani binemem de, gelemem de, gidemem de olmaz, yok. Olamaz, olmaz.
Neden?
Korkuyorum.
Denizde.
Denizden, denize bu kadar yaklaşmaktan, denize bakmaktan, denizle ilgili hikayelerden. Ne gülüyorsun? Çok mu komik?
Yo, hiç komik değil aslında. Mesela ben de çok korkarım. Ben de karadan korkarım mesela. Keşke hep denizde olsam.
Anladım. Alo.
Güneş abla neredesin? Seni bekliyoruz hadi.
Galiba gökten melek düştü. Hem de buraya ya biz ne yapacağız? İnanamıyorum.
Geleceğim. Geleceğim ben yoldayım da ufak bir pürüz çıktı ama halledeceğim. Ya yok halledeceğim diyorum. Hadi bekleyin beni. Öpüyorum.
Hava durgun. İstersen gideriz buradan. Sakin sakin.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Hava bozacak gibi değil. Anlarım ben biraz bu işlerden de.
Hı.
Birkaç sefer denize çıkmışlığımız var elbet.
Yok işte. Yok. Başka çaren yok. Başka çaren yok. Şey o zaman. Bir gelmeyi deneyeyim mi? Hı.
Tabii hemen ben şey yapayım. Yardımcı olayım sana hatta.
Yapabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak kendini.
Ben neden güvendim ki şimdi sana bu kadar?
Güvenmek güzeldir.
Güneş ben bu arada.
Azil.
Tamam.
İyi misin? Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Gel seni içeri oturtalım, daha rahat edersin. Gel. Hazır mısın?
Batmaz değil mi bu tekne?
Karadeniz'de bundan iyisi yok. Evet. Evet, bak oraya da tutun.